Selamünaleyküm. Şimdi Bakara suresini tecvidli yavaş okuyuşla okumaya gayret gösteriyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Ve ize derken elif uzatması var meddi tabi. Qile. Burada qile çeker var, uzatıyoruz. Lehum. La tufsidu derken hem L'de uzatma var bir elif, hem de du'da meddi tabi var bir elif miktarı. Fil erdi galu derken ga'da bir elif miktarı, lu'da da 4 elif miktarı uzatıyoruz. İnneme hem nunu tutuyoruz bir elif şeddesini, misleyn var. İnneme bir de m'yi uzatıyoruz. Nahnu muslihun. Burada da bakın sonunu cezimle bitiriyoruz ve o şekilde duruyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Ve izâ qîle lehum lâ tufsidû fil ardi kâlû innemâ nahnu muslihûn. Ayet-i kerimemizin bir de anlamını söyleyelim. Bakara suresi 11. ayet-i kerime. Onlara yeryüzünde bozgunculuk yapmayın denildiği zaman hayır biz ancak ıslah edicileriz derler. Yani onlara siz bozgunculuk çıkarıyorsunuz, bunu yapmayın denildiğinde hayır biz bozgunculuk çıkarmıyoruz, aksine biz ıslah edenlerdeniz diye cevap verirler diyor. Şimdi 12. ayet-i kerimemizi de okuyalım. Ele derken bakın L'nin üstünde 4 elif miktarı uzatma var. İnnehum derken buradaki nunun şeddesini tutuyoruz bir elif. Humul mufsidune derken du'da bir elif miktarı uzatma var. Velakin L'yi bir elif uzatıyoruz, çeker var. Velakin la. Burada bakın sanki burada bir şedde varmış gibi. Çünkü sakin nundan sonra lam harfi gelmiş, bila gunne olmuş. Biz buna tecvid kurallarında bila gunne diyoruz. Bu nunu direkt lama şeddeleyerek okuyoruz. Velakin la derken l'yi bir elif uzatıyoruz. Yeş'urun. Sonu da yine cezimle bitiriyoruz. Durak sonu olduğu için. Bismillahirrahmanirrahim. Ala innahum humul mufsidun velakin la yeş'urun.
Bu ayet-i kerimemizin anlamı da şu şekilde. Bir önceki ayet-i kerimenin anlamıyla bağlantılı. Dikkat edin, onlar bozgunculuğun ta kendisini yapıyorlar. Yani onlar bozguncuların ta kendileridir. Fakat bunun farkında değiller. Bunun farkına varmıyorlar. Bakara suresi 11 ve 12. ayet-i kerimeyi birlikte okuduk tecvidli bir şekilde ve manasını verdik. Bir sonraki ayet-i kerimemizi konuşmak için görüşmek üzere.